Diye bir video. İlk hedef Axolot. Ali ne yapıyorsun?
Balta yaptım.
Niye yapıyorsun kardeşim?
Hayırdır lan teknoloji?
Bunun niye görüntüsü böyle? Benim internetimde problem var. İnternetimde problem var. Bak internet paketim bugün yenilendi. İnternetimde bir problem var. Axolot. Ali ne yapıyorsun?
Balta yaptım.
Niye yapıyorsun kardeşim?
Hayırdır lan teknolojiyi geliştiriyorsun sen?
Al kardeşim.
Atın şunları aşağıya.
Tamam kardeşim.
Bir
Lan bütün gelişmiş
Balta.
dahakine seni toprağa gömeriz, duydun mu lan?
kitap kitap.
Böyle şey yok mu oyunda? Third person.
Ne yok? Aynı gerçek Alperen ya bu.
Al al.
Peki şu sarkan ne kanka?
Kemerini sarkıtmış oğlum. Tam bir Yaman Koper.
Aç bakayım abi.
Yaman.
Diyorum size.
Senin o elindekiler ne?
CTRL Pardon.
Oğlum birbirinize vuruyorsunuz. Vurmayın. Bu modda olay şu.
Görün elinde Double Blade ne?
Double Blade.
He.
Lazara sana ne oluyor oğlum bu İngilizce terimler falan? Ya kanka bir serpme kahvaltı yapsana.
Yüzmeyi bilmiyor musun ha? Gelsene şöyle. Hoppala yavaş yavaş.
<laughs> Ana garette garette değil mi bunlar la? Oğlum bu çocuk harbi bak. Bu kadar hızlı craft yapan bir adam görmedim ben ya.
Oho. Görüyor musun?
Bu şey biyomu bu arada. Fast run biyom. O ne lan? O nasıl olmuş öyle lan?
Yok lan.
Sait sen ne yapıyorsun oğlum? Sen YouTube videosu falan mı izledin? O hareketler ne oğlum?
Speedruncu musun oğlum? Altın blok var lan. Altın blok var lan.
Aa altın blok.
Nerede?
Ha, evet.
Portal da var la.
Bak nasıl koşuyor.
La koş la koş la. Sait amına kodum izleyicilere göstereydik bir.
Chest.
<laughs> Yarrak kafası.
Al pardon.
<laughs> Amcık ne ara yaptı? Şimdi beyler acıktıysanız o zaman hep beraber size aşağıda linki bırakıyorum.
Hayır hayır.
Abi yarım bar açken de biftek yiyebilirsin, aynı hesaba geliyor. Kordi biraz cahil diyor.
Ama bana israf gibi geliyor kardeşim. İsraf zaten Kordi haklı.
Bir tane et var.
Al işte köpek.
Bak ne kadar kibar konuşuyor, gördün mü?
Eğer 3 demir fazla varsa şey yapalım. Kova yapalım. Sandıkta yok.
Aa kömür önemli değil mi bizim için şu an? Kömür topluyorum.
Meşale.
Bir dakika. Şerefsiz bunu bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Bir dakika dur, önemli mesaj geldi de.
O zaman hep beraber size aşağıda link
Hayır hayır.
Bir dakika durun arkadaşlar. Bırakıyorum. Abi yarım bar açken de biftek yiyebilirsin, aynı hesaba geliyor. Kordi biraz cahil diyor.
Ama bana israf gibi geliyor kardeşim.
Bir tane et var.
İsraf zaten Kordi haklı. Al işte köpek.
Bak ne kadar kibar konuşuyor, gördün mü?
Eğer 3 demir fazla varsa şey yapalım. Kova yapalım. Sandıkta yok.
Aa kömür önemli değil mi bizim için şu an? Kömür topluyorum.
Meşale.
Ne oldu lan? Kömür topluyorum.
Meşale.
GTA 4'ten sonra dünyanın en iyi serisiydi. Özgür abim ah. O Warden mıydı? O amına küfür etmeyeceğim şimdi. O Warden'ı şey yapacağım. O Warden'ı... Aa şimdi hatırladım. Tekli kazım şeyiydi. Aa kömür önemli. Gayet de güzel seriydi bu arada. Çok eğlendik. Gayet de eğlendik biz o gece sabah 6'ya kadar 6.30'a kadar çok iyiydi. Değil mi bizim için şu an? Kömür topluyorum.
Meşale.
<laughs> Oğlum bu farklı bir köpek lan.
Ki. Ver bakayım.
Oluyor.
Aa.
Oy!
Gel koçum.
Amına koyayım.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Ali
Tamam sakinleş.
Geliyor bak.
sikecek, Ali sikecek, Ali sikecek.
Şunu.
O açtı.
Shit Met.
Üstünde uyuşturucu mu taşıyor kardeşim? Bu hayvan niye sana saldırıyor?
Amına koyayım kanka. Amına sikeyim.
Aha.
Bana yardım etsenize bir sürü
<laughs> Bugün oynayacağız, devamı gelecek evet.
Kanka ben oynamayı bilmiyorum.
Anne! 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 Anne!
Oğlum içeri gir.
Kurtardım.
İçeri gir.
Kurtardım. Orospu çocuğu bebek.
Mert içeri gir.
Orospu çocuğu bebek. Orospu çocuğu bebek. Come on.
Bu çocuğuna bak ya.
Al al. Hayır hayır hayır, sakin ol, sakin ol.
Öldüm amına koyayım.
Blok tekneyi aşağı.
Lazona tekneni al.
Teknem yok.
Teknem yok. <laughs> Teknem yok. Gel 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 gel.
Oğlum burada geldiğimiz yere başladı yine.
Lazona gırtlağını sikeyim.
Bir şey var onun elinde.
Oğlum zombi bunlar lan, savaşçı ruhu hadi.
Öldüm kanka.
Burada geldi.
Ama harbiden ya böyle bir tik olabilir mi ya? Senin gırtlağını harbiden.
Sakin ol, sakin ol. Blok tekneyi aşağı.
Lazona tekneni al.
Teknem yok.
Teknem yok. Gel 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 gel.
Oğlum burada geldiğimiz yere
Sen niye böyle bir alışıklığın var senin ya? Böyle bir alışkanlığın. Böyle bir alerji olabilir mi oğlum? Lazona gırtlağını sikeyim.
Bir şey var onun elinde.
Oğlum zombi bunlar lan, savaşçı ruhu hadi.
Öldüm kanka, ne zombisi? 4 canım kaldı.
Tamam şimdi gel.
Siktir git yemek ye.
Sana etli pro craftladım, gel.
Neredesin?
Dur bekle, geliyorum.
Shift'e bas.
Bastım. <laughs> Ya siktir.
Al al.
Estağfurullah ya.
Bak burası tam kurulmalık yer. Ankara yazanları banlıyorum hepsini tek tek. Oyunu başladığımız yerin aynısı amına koyayım.
İyi güzel, mis gibi.
Ananı sikeyim. Düşmeyin.
Gel Lazona beraber ev yapacağız seninle, tamam mı?
Bekle bekle bekle.
Canım da menemen çekti amına koyayım. WhatsApp'ı
Ama kanka menemen
Kaç
bırak kardım.
derken
kalkan istiyorsun?
Atağa geçeceğiz oğlum.
bak şu iki çocuğun olmaması gerekiyor.
Ya gerizekalı crafter.
<laughs>
Amına kodum sünepe davarı buraya gel.
Lazona Kordi'yi harbi dövecekti bak.
Arabada olmamış olsaydık saldırırdım sana. Harbi saldırırdım.
Tamam da.
Arkadaşlar samimi bir şey söyleyebilir miyim? 5 yıldızlı otele gitmeseydik kesin.
<laughs> Eşek emin. Bu allığı bozmak istemiyorum bu arada. Ben dur kameranın yerini değiştireyim. Lazona sen IQ'suz kazmayla toprak kırıyor. <laughs> Odun atmadınız ki, odundan yapacağım işte. Lan Lazona ne yapıyorsun? Amına kodum sana. Elleme biz. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Bu arada nasıl yaptım? Çok iyi değil mi? İyi yayınlar kardeş. Eyvallah kardeş, hoş geldin. Painter Dentist, Sinem 4. aylarını yenilemiş, hoş geldiniz. Gerdal abone olmuş, hoş geldiniz. Hadi go. Lan toprak kırıyor. <laughs> Eyvallah. Odun atmadınız ki, odundan yapacağım işte. Lan Lazona ne yapıyorsun? Amına kodum sana. Elleme biz. Lan ne yapıyorsunuz? Ram gibi oluyor Kordi. <laughs>
Depresyona gireceğim.
Bok gibi bu amına böyle. Yarrak gibi durdu. Oğlum harbi güzel duruyor ya. Harbi mükemmel yaptım ya.
Renk değişikliği olmadı ya.
Kanka işemiş gibi bir amına koyayım merdiven. Bak görüyor musunuz Türkçenin düzgün kullanımını? Hemen orada o şeyi değiştirdim. Argo'yu değiştirdim. Argo. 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 Agro.
Argo. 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 Ama argo deyince sanki yanlış gibi geliyor lan. Niye öyle? Argo. Argo. Argo sanki bir yanlış gibi geliyor, hissettiriyor insana ya. Argo. Allah Allah. Bak o argoyu hemen gördün değil mi orada? Si derken hemen.
Renk değişikliği olmadı ya.
Kanka işemiş gibi bir amına koyayım merdivene ya.
Evet.
Müteahhitin işi de zor abi.
Kardeşim zor zor. Dev kapı var mı Minecraft'ta, dev kapı?
Gittiğimiz bir keşifte buluruz bence ya.
Bulamayız kanka.
Buluruz dedik mi buluruz.
Kanka senin IQ'nu 12 ile çarpsak yine onu yapacak kafa yok sende.
Beni değiştirsene.
Simetri hastaları kuduruyor. Ulan odanıza baksak sağda solda pantolonlar uçuşuyordur. Simetri hastasıyım,
Yalnız abi asma katın güzelliği şaka mı?
simetri hastasıyım yok Başak Burcu'yum bilmem ne.
Bizim hiç demirimiz yok mu la?
Öyle fazla konuşma yine de.
Kordu öyle fazla <laughs> konuşuyor, sikerler seni.
<laughs>
Sen bunu da mı beğenmedin?
Abi göt deliği gibi duruyor diyor ya. Siktirin gidin amına koyayım. Saydım. Senden buraya 6 kat istiyorum. 6 kat blok.
6 kat ebenin amı.
<laughs> Usta başım ben piç sikerim seni, kırbaçlatırım seni burada.
Sen nasıl?
Çek gel ustam, çek gel. Bak götüne şöyle pan diye bir koyarım seni.
Bak bakayım ustam.
O evde hiçbir alan yok amına koyayım.
<laughs>
İki chest koyunca <laughs> ev doluyor.
Oğlum yemin ediyorum evde merdiven daha çok yer kaplıyor yani. Ev merdivenden oluşuyor gibi. Nesi usta yapacağın duvarın amına koyayım. Lazona bir sik gibi bir şey yapmışsın sen buraya ya.
Bence sik gibi yapan sensin hani.
Oğlum bir şeyi hatalı yaptın yarram kafası ya.
Görüntü varken bana bir daha küfür etme abi.
Mal.
Kanka. Hata mata yok.
Ya Nesin usta yapacağın duvarın amına koyayım sen ya. <laughs> Ananı sikeyim. Hasta bu ev. Nasıl ev oldu? Johnny daha cam mam aşamaları olmadı. Abi tek sorun cam mamına koyayım. Siktir git lan.
Kanka ben
Tahtadan tuzak kapı. Tek başına yatan kim?
Kordi.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma
Bu arada bunun esprisi, biz kese köpük yaptıracağımız zaman Kordi tek gitmek istemedi. Hayır ben de stop oynayacağım falan diye. Ondan sonra Emin Kordi'yi kandırdı, sana bıçak hediye edeceğim tek gidersen diye. Kordi'yi tek gönderdik kese köpeğe ve Emin muhtemelen Kordi'ye bıçak falan vermeyecek. <laughs>
kendini. Kaldırdım duvardaki en güzel resmini.
Amına koyayım ya, bu ev tuzak gibi ya.
Çok bağırıp durdu.
Sikerim bu evi kim tasarladı ya?
Yakalım mı evi?
Yakalım evi diye. Oğlum bak bir dışarıdan bakın şuna, amına koydum şaheser gibi duruyor.
Bakacağım.
Kanka camlarımız yok şu an.
Kapının üstündeki camı birleştir. <laughs>
Ay.
Ay.
Oğlum bak görüyor musunuz yalnız? Görüyor musunuz? Dalga geçmeyin kardeşim. Bugün bu eve daha neler neler yapacağım. Bugün bu eve öyle bir tasarımlar yapacağım ki yani hani izleyin görün. Şu başucu şeyini görüyor musunuz? Neydi lan onun adı? Aplik. Hem aplik hem de şey. Bu Balkabağı berjer mi oluyor? Ne oluyor? Komodin komodin. Komodin komodin. Ay.
Hayır.
Salak yatakları kırdık, başka yerde mi doğdun sen?
<laughs> Sen buraya nasıl geleceksin?
Kanka.
Sen çık hadi, iyi geceler sana.
Bunlar size de iyi uykular dilerim.
<laughs> Hadi siktir git, burada drama yapma amcık. Daha ne tasarımlar yapacağım ben bu eve. Uf. Bak şu bütünleyiciliğe bir bakar mısın? Köyde yürüyen biri gibi düşün kendini, tamam mı? Abi yarram gibi diyor ya. Baksana chat'teki ahlaksız çakallar sizi. Siktir.
Aks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Ben böyle bir şey görmedim. Chest düzenlemeye de bir Fulya ablayı çağırsanıza.
Soldan başladık.
Fulya abla gelsin şurayı bir halletsin, çıksın. <laughs> Çıksın ama.
Birden kalkan getirirsin Sait.
Ben geliyorum.
Orospu bebe! Çok kalabalık, çok kalabalık. Ah! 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 Kimin yerinde benim yavaş yavaş parkem ayrılmaya başlıyor ha.
Ne derin çukur lan?
Amına kodum parkecisi, götlerini siktiğim.
Neredesin lan?
<laughs>
Bana boşluk boşluk ya.
Evet.
Bekle bak, enerji dolu konuştu. <laughs>
O 9 tane veriyor. Bir de orası full demir şimdi. Orayı full kıracağız.
Aa, şunları diyorsun. Hani amanın bitti.
Bitti amına koyayım.
Yarram kafası seni.
Nasıl lan?
<laughs>
Ara
Ayıp abi, ne ayıbı lan? Ben parke yapılırken adama dedim ki bak abi, buraya yeni parke yapılıyor. Allah rızası için bak bu sonradan ayrılır mayrılır, bak bir dikkatli yap burayı. Bunun çünkü altında ses yalıtımı var falan, oynamasın bu dedim. Ya kardeşim öyle şey mi olur? Benim yaptığım yeri amına koyayım. Bunun üstüne kasa koy kasa. Yerinden oynarsan namerdim. Al. Ayrıldı. Ha bir de
Hayır.
arıyor arıyor.
kasaya bak oraya hala.
Hayır.
Allah Johnny sanki çok kaliteli. Aa! Robo burada dursun, gelir kurtarırım ben Robo'yu bir gün. <laughs> Bir gün.
Ama kendi kendine geliyor.
Şimdi Warden'ı arayacağız. Yalan abi, böyle bulamazsınız. Dedim ki Warden yarrağımı yamalayıp sardın.
Bence de.
Zeze 1903 espri güzelmiş kardeşim.
Allah.
Gecenin köründe neden böyle bir şey yazdın mesela? Zeze 1903 burada mısın sen? Zeze 1903 burada mısın kardeşim? Warden yarrağımı Şimdi yazdığı şeye bak.
Geliyor.
Warden'ı arayacağız. Yalan abi. Dedim ki bak şurada da yazıyor, görüyor musunuz? Zeze 1903. Dedim ki vardın yaramı yamalayıp sardın. Abi böyle bulamazsınız. Dedim ki vardın yarrağımı yamalayıp sardın.
Bence de.
Zeze 1903 espri güzelmiş kardeşim.
Allah. İskelet sandım. Şimdi bir çalışma masası lazım.
Oğlum Harry Potter'ın sesi geldi lan. Tamam.
Artık sağ solu kolayca inceleyebileceğiz dostum.
Tamam, bu çok iyi oldu. Bu
Şimdi Sait'le bana da yapıyorum bir tane.
Ben istemiyorum. Bana ayrın.
İstiyorsun gel buraya.
<laughs> istiyorsun. Patos çekti canım. Ya arkadaşlar gecenin körü benim canımı çektirmeyin. Açlıktan ölüyorum ya.
Kan toplamamız lazım, zor.
Kanka radyasyon sesi geldi.
Bu kaya hayra alamet değil. Bu kaya hala...
Yukarıya kazıp lan. Ahlaksızlar, niye arkamı kapadınız?
Bunun ne demek olduğunu artık biliyorsun dostum. Bilmiyor musun?
Ne? Buraları kaçıranlar çok şey kaçırdı. Buraları canlı izlemeniz lazımdı.
Harbiden akıl sağlığımızı kaybettik. Gecenin 4'ü mü 5'i mi artık saat kaç hatırlamıyorum ama. Hani hem çok eğlendik hem beynimiz yandı, kaybolduk. Eve geri dönecek yerimiz yok. Cehenneme girdik. Cehennemde ölümler mölümler.
Sadece beni takip et.
Ya bu yine götünden uydurdu bir şeyler ya.
Bunu göstermem lazım. Aşağı doğru kazmaya devam edin. Anıların depreşecek, tamam mı?
Ha, aksolot mu çıkıyor buradan?
Gel aşağı gel.
Allah.
Aa! Oğlum bana bir kazma verin. Lan kazma verin, ben gelemem oraya.
Atla atla şimdi atla gel. Ne olur.
Geliyorum geliyorum.
Ne olur.
Kanka nereye?
<laughs> Gecenin 5.30'unda abi Tuğkan abi seriye gelir mi demişsin ya. Aynen aynen.
Oğlum dağın suratı var lan. Çok büyük.
O harbi benziyor lan. Aynen.
Oğlum
Bak görüyor musun?
dağın suratı var lan. Çok büyük. Burada olmak zorunda.
Ya kaka.
Mert
Kaka götünü sikeyim kaka.
güneş doğmuş oğlum.
O siktir. Dışarısı aydınlanmış oğlum.
Nasıl aydınlanmış? Şu arkamdaki ışığı yak artık dursun ya. Ferah ferah çalışacak amına koyayım. Sıcak bastı amcık sikerim ya. Bu arada az kaldı. Sait siktir git yat uykun varsa ya.
Sonra 400 blok sonra
<laughs>
Diyorum oğlum sizi izliyorum.
sağa gideceğiz.
Amcık. Yalnız bırakmıyorum sizi göt. Saat kaç olmuş zaten.
Hayır gidince de boş çıkacağız biliyor musun? <laughs> Oğlum biz harbiden sadece son 45 dakika 1 saat falan tek kare full kazdık. Tek kare full kazdık. Sarhoş gibisin. Saat sabahın 5'i falan bu ha. 5.30'u falan. Tek kare arkadaşlar bildiğin madene bir girdik. En az size söylüyorum 3000 blok falan kazdık. 3000 blok. 3000 blok. Bir ileriye gittik, bir sağa gittik ve hiçbir şey bulamadık.
Bir daha bir varmış bu arada. Bir 600 blok burada da varmış.
Ya Kordi sikeceğim yapacağın işi. <laughs> Evet ya biri diyor ki çok doğru konuşuyor. Ya bilmediğiniz ve tanımadığınız bir insanın sözü üzerine neden böyle bir şey yapıyorsunuz şu an diyor.
Dostum insanlığın öldüğüne inanmıyorum.
Herkes. Abi God of War DLC. Eyvallah kardeşim. <laughs> Ben buradan base'e nasıl döneceğim ya? Çıktım. Sikerim. 6 saattir Minecraft oynuyormuşuz. Çok güzel olmuş lan ruawes. Ellerine sağlık.